Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kutu açılımı ve oyun videosu olacak. Yanımda Halil ile Samet var. Onlarla çekeceğiz bakalım. Ben de bilmiyorum ne bok yiyeceğimizi. <laughs> Ne yapıyorsunuz beyler, iyi misiniz?
İyi, geçelim gidiyoruz.
Ya biz hadi başla.
Bak kutuları açıyorum. Bak 17 tane kutu var, tamam mı? Çatır çutur açıyorum. Bu videoya özel paraya kıydım gittim.
Tamam aç ilk sen.
Aha Frank geldi. Ananı sikeyim, hep bu anı bekliyordum. Bak.
Yemin etsene.
Video başlığı çıktı, Frank çıkardı. <laughs> İşte bu.
İyi hayırlı olsun.
Aa vallahi Frank çıkarmış.
Bak.
Hayırlı olsun.
Video başlığı da çıktı oğlum ya. Bu bugünü tarihe aldın amına koyayım. La hadi bir de karga ver la. Hain Brawl Stars.
Bana bir şey çıkmıyor ne zamandır.
Sikerim. Hadi girek beyler.
Tamam ne gireyim ben?
Bugün kara kara oyuncular var yanımda. Samet iyi oynuyor. 10.000 kupa falan arkadaşlar. Halil de iyi oynuyor. Hepsi ikisi de taşaklı. <laughs> Hadi oğlum. Gidin sövün gelin anavrat adamlara. Holy shit.
Oo, oğlum ikisinin de yıldız gücü var la.
La oğlum ağlayacaksan çıkayım videodan ya.
Abi ya oğlum şunları alın, öldürüyorlar beni ya.
La ben dom aldım. <laughs>
<laughs> Tam aldım.
İkiniz de faydalı.
Oğlum ben yanlışlıkla bir aldım ya. Nasıl bir aldım ben?
Amına koyayım, adam bir ultiyle ikimizi öldürdü orospu çocuğu. Lan nereye attım ultiyi ben?
Senin abi atacağın yeri.
<laughs> Bizim şu arı yarram kim oynamayı bilmiyor amına koyayım. Arıcık. Lan oğlum Tara'nın iki canı kaldı, ananı sikeyim.
Abi de.
Vay be abi, frak da çıkarttın. Renk.
Tabii oğlum ben
Oğlum Frank girsene.
la sikerim Frank'i gol diyorsun. <laughs> Al sana Frank yarram.
Buraları keser.
<laughs> Burayı ben montajla hallederim. Ha doman. <laughs> Lan tek beni çekti adam, böyle bir şey yok. Götteren piç ya.
Bırak benim peşimi artık.
Ben bir gol atamadım ya.
Ya oğlum
Ben şunları bir ortaya bir çekeyim.
sen ünlü çocuksun hadi.
Oğlum genç adamsınız, taşaklısınız dedim, küme düşüyoruz amına koyayım.
Oraları keseriz.
Yarram.
Yemin ettim Allah. Şunların yıldız gücü var.
Oğlum öyle.
Bizim neyimiz var? Al işte.
Daha gitmedi, gol yemedik. Sakin ol. Ananı sikeyim, vurdum giderek. Samet benim takıla 200 canım kaldı. 10 canım var la.
Ben öldüm ama.
12 canı var onun.
Ananı sikeyim, beni siktiler yolda. Oğlum 10 canla yaşıyordum ya.
Ben domaltıyordum da birisini beni domalttılar şimdi.
Ya Samet genç adamsın oğlum, yi. La 50 canı falan kalıyor bu cenabetlik ne amına koyayım ya.
Buraları kestik.
Buralar var ya, keseni siksinler, hepsini yayınlayacağım, görürsün. -6 girdi, ben Frank oynuyorum ya, sikerim.
-5 yedim abi.
Yuaa, bir level amına koyayım, yarrağı yedik.
Abi.
<laughs>
Hadi sen de Crow Allah'ım, Crow Crow Crow.
Oğlum videonun süresi uzun oluyor, çık sürekli. Samet bak, senin YouTube kanalında aşağıya koyayım, hadi ağlama. <laughs>
Hadi tamam oğlum, güzelce kupa kasak hadi.
Ne kupası lan, beni ortada siktiler, bin canım kaldı.
Abi işlemiş.
Piç. <laughs> Allah topu, ben gidiyorum. La 30 canı kaldı Samet, git vur gel. Ya bir de 10.000 kupasın, seni 10.000 kupa yapanın amına koyayım.
Mal Dynamike oynuyorum şu an. Öyle git vur deyince vuruluyor mu?
La,
Bak hop.
la yapacağın şu...
Abi gitti alandan önüne kır. Gitti
Bak.
Abi adamların canı yok.
alandan önüne kır. Tam sıfıra sıfır.
İzliyor muyuz chat?
<laughs> Çetin. Bak bak hop. Boom.
La gol at gol.
O Samet koş koş.
<laughs> Allah'ın belası.
Oğlum ne Allah'ın belası, her şeyi ben yaptım.
Bak şimdi sıçtılar.
Geliyorlar.
Anam ulti boşa gitti <laughs> amına koyayım, hiçbiri donmadı.
Abi tuş işlenmişler.
Oğlum kargayı ben de istiyorum ya. Halil'in çarı bir çalayım da görsün puşt.
Bir de iki de istiyordun çıktı nazar değdirdin ki.
Ya yiyin oğlum yiyin.
Ya anladık abi, yiyeceğiz de.
Uaa, koyduk. <laughs> Bak baba MVP. Takımı taşıyorum ya.
Tekrar oyna.
Hadi oğlum kupa kasıyoruz kasıyoruz, götün kalktıydı, hadi bakalım.
Abi bunu yayınlayan mı?
Aynen ben montajla keserim arada.
Genellikle kaybettiğimiz maçlar olmaz, milletin morali bozulmasın diye. Ananı sikeyim. Oğlum adam bana anama avradıma sövüyor burada, öldürecek beni.
Dağılın la. Oğlum ben topa yaklaştırmıyorum ki.
Siktir amına kodumun yalancısı, gol yiyorsun.
Abi sen Frank'le oynayamıyorsun lan. Sakın burada ulti kullanma.
Sen abi
<laughs> Tam ulti kullanıyorsun elimde.
sen bitirirsin.
Hat sıçtık.
Abi
Abi doldurun artık.
kullan.
Vur vur.
Ah siktim piçleri. Pas ver lan.
Pas. <laughs> Beni kucağa aldılar.
Gol baba Ronaldo ya.
Helal olsun.
Aferin bak, Frank'le oynayamıyorsun diyen götü sikeceğim bak.
Ya çok küfür ediyormuşsunuz Abit Bey.
<laughs> Aha domaldım ben. Aa, ölmedim, öldüm ya.
Beni de şişlediler. Abi hayır topa ne vur?
Amanıza koyayım siz.
Hadi oğlum alırız.
Alırız alırız. Bak ben önden gideyim, ben tanklarım.
Neyi alırız onu bilemem.
Hasan Ali vurdu. Ne oluyor lan? Orada Halil karambole falan girdi amına koyayım. La Samet.
Ben burada rush.
İki elinle bir skill oraltamıyorsun ya.
Oğlum önümde.
Adama işlemiyor lan vurdukları.
<laughs> Daha bir level olduğu için olabilir mi? Bana da karakter çıksa keşke.
Samet'in ultisi Frank'e işlemiyor amına koyayım.
Ölümsüz piç.
Ananı sik. Ananı sik.
Allah.
Samet geberme. Vallahi montaj çok uzun sürüyor, yeme golü. <laughs> Allah belanı versin.
Allah bela. Oğlum karakterler değiştirin la, bu ne? Abi videoyu tekrar başlama. Çünkü Frank çıkardım.
Yok yok, ben montajda keserim buraları.
Tamam okey. Ne alayım oğlum ona göre. Allah Allah.
Oğlum insan gibi karakterin yok mu? <laughs> Sen de Frank'le siktir git. Git El Primo al amına koyayım.
Ben mi?
Ne Halil sen de git şu karakterden git Tara oyna, bir şey oyna.
Yuh baba.
Lan sen şey oynama Frank. Allah Allah. Colt oyna Colt.
Oynayayım mı ben?
Sen oyna, sen oyna.
Abi diyor.
Beni kıskanıyorlar, ben Tara oynayacağım. Bak.
Oğlum bana El Primo verdi. Ben oynayamayacağım.
Montaj bir saat sürecek amına koyayım be.
Hadi. Aha oğlum bu. Oha Cin'in de şey var. Yıldız gücü.
Daha cin bilmez oğlum.
Bizi kucağa aldılar diye.
Ya bizde Halil var, onlar bilmez oğlum. Ha beni çekerse domaldım. Ölmedim lan, 50 canım var. Şunu da çekerim. At şu golü sikerim ben. Helal lan.
Oğlum ben Frank'le çok iyi oynuyorum.
Oğlum ben El Primo ile bir şey yapamıyorum ki. Ben El Primo ile bir şey yapamıyorum ki oğlum ya.
Af.
Bana El Primo aldırdınız.
Adam belamı sikti lan.
Allah belanı versin.
O nasıl bir gol yiyiş amına koyayım. Adam Messi çıktı.
Bizim attığımız gol de güzeldi.
Adamınki müthişti ama.
%90 beleş.
<laughs> La Samet boşa sallıyor yumrukları ya.
Oğlum El Primo çok az vuruyor. Allah Allah.
Ya yürü git.
Menzili çok düşük oğlum.
Adama bak, kasları var bir sürü. Allah'ın topu, ben sıçtım. Ananı sikeyim, üstüme üstüme geliyor. <laughs> Halil ölme Halil.
Halil'i şişlemişler.
Giderek bulu aldım. Halil sağdan gol yiyor. <laughs>
Oğlum bu ne ya? Oğlum adam gibi kal. Bana niye El Primo istediniz ya?
Ta git ne alıyorsan al ya. Montaj 3 saat sürecek zaten.
Ben hazır çektim.
Benim hesabı bir 15.000 kupa yaparım.
Hadi oğlum.
Oğlum hadi insan.
Hadi alıyoruz.
Hadi oğlum insan olun. Takım ruhuyla savaşın. Sikerim takım ruhunu, öldüm ben ya. Beyler gol yedik, haberiniz olsun.
Oğlum Şeli gidiyor Halil ya.
Yemedik lan. Son anda Muslera. Lan abi.
<laughs> Kendi kalene atıyordum ya.
Aha sıçtık Halil.
Ya bu kadar mallığı.
Doman.
Hocam beni kucağa aldılar.
Ananı sikeyim.
Oğlum bu ne ya vallahi ya.
Sikerim ben başka videoya gireceğim.
Oğlum kupa kasmaya geldik. Eksi yiyorum.
<laughs> Şey, bugün Frank'le ilk defa oynadım arkadaşlar falan diye bir video çekerim amına koyayım.
Eksi nasıl yenir?
O 8 kupa öncekilerden.
Oğlum montajda hallederiz orayı.
Allah.
Ananı sik. Al Halil beni şişlenir. Samet yeme sağ vur gitsin topu yarama.
Vurma beni.
Oğlum bu ne, adamlar kalenin <laughs> etrafını fena sarıyorlar amına koyayım. Bak gel ben soldan sıkıştım.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Oğlum ben olmasam yiyeceğiz ya. Ya çok proyum ya. Aha geliyorlar.
El ayağı titredi yarrağımı proyum derken.
Aha beni kucağa aldı Şeli.
Oğlum Halil olmazsa takım dökülüyor la.
Oğlum cidden biz mal mal karakterler seçiyoruz la. Beni Jesse kucağa aldı.
Halil'i de araya alacaklar.
<laughs> Oğlum herkes ayaksız la.
<laughs> La oğlum gidin atın, 10 saniye var. Samet pas ver oğlum.
Muhammed.
Götünü sikeyim.
Adamlar bizi atacak ya.
Yemedik en azından öyle bir şey.
Oğlum cidden adam gibi karakterler alın lan. Şu eksi yiyip yiyip duruyorum ya.
Sanki biz yemiyoruz.
Biri atıcı alsın.
Tamam ben bu videoyu kapatayım amına koyayım.
Oğlum ben bugün
Şimdi tekrar girelim bak gel.
Abi ben bugün 9000